Arkadaşlar skibidi tuvaletler devam ediyor. Geldi. Haydi bakın izleyelim. Aha. Dur bekle. Yeni bir karakter tasarladım ve mutant zombi ve Titan Tal Chicken geldi dünyaya. Mutant Mutant zombi daha nerede olduğunu anlamadı. He şimdi şimdi bize bağlandı. Dibire işte bire işte bire işte. Aa tuvalet geldi. Dibire işte bire. Aa sesli oldum bu. Dibire işte bire işte bire. Ooo. Bu arada bu ba, bu du du diyen mutant tal çıkın. Titan Titan tal çıkın. Bu Ciba tuvalet geldi. Sepri. Oo! Aha. Ciba tuvaleti cennete götürdüm. Vay vay. Güle güle. Dur gel bakayım. Ka- Titus kameraman. Senin popona bu kürdanı sokayım. Aha T V balon gelmiş. Bu arada bu kusan mutant yani Titan um, zombi. Lan! Speaker balon. Sen al şimdi speaker. Oğlum sen öldüremiyor musun? Lan! Nasıl öldürüyorlar bunu? Hadi lan! Öldür şu T V balonu. Bütün, bütün şehri yıktı. Bütün skibidi tuvalet şehrini yıktı. Kameraman bile gitti. Bitmedi. Bitti yani.